Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival'ın 12. bölümündeyiz. Bu bölümde Nether'a gideceğiz. Nether hemen yanımızda. Portal da yanımızda. Niye buraya çıkıyorum bilmiyorum ama daha güvenli. Şimdi Nether'da Blaze kesmek o kadar da zor değil ve bize o kadar da Blaze gerek yok. Enderman kesmek zor olacak bir tık. Onun dışında sıkıntı yok. Ama bize yemek lazım. Bu arada bir tane Ender incim var. Biraz yemek toplamam lazım. Şöyle bir düzenek yapıp bir tane Ender incisi toplayabildim sadece. Şimdi bunu böyle koyuyorsunuz. Bunun altına geçiyorsunuz Enderman'e vurup. O buraya geliyor ama sizin yanınıza gelemiyor uzun olduğu için. Sadece bir tane öldürebildim. Çünkü başka çıkmadı. Ama yemek lazım. At belki lazım olabilir. Nether'a atla gitmeyeceğim. Mantıklı olabilirdi ama. Madene de inmeyeceğim. Gerekli şeyler var. Nether'ı bitirelim de maden kolay. Siz de aşağıdan abone olup like atın. 700 abone olacağız. 1000'e doğru yaklaşıyoruz. Koyun var. Bütün gördüğüm hayvanları keseceğim. Pişireceğim hepsini. Gel buraya. Sen de. Sen de. Galiba kritik vurmama gerek yok koyun olduğu için. Evet, ben burada zor hayvan bulurum. Değil mi? Ben kayığımı alacağım. Karakter de acıkıyor. Koşa koşa yemek arıyorum ama. Bu arada bu seri bittikten sonra Hardcore Minecraft gelecek. Ama o seri bu kadar hızlı bitmez. Bu seri de daha bitmedi ama bu sefer Nether'da ölmeyeceğim. Piglinlere hiç bulaşmayacağım. Blaze çubuğumu alıp çıkacağım. Başka bir şey lazım değil. Ender incisini dünyada da toplayabiliyor. Ki zaten End portalında birkaç tane Nether incisi hazır koyulmuş oluyor. O yüzden neyse o kolay. Dünyada da çıkıyor. Nether'da da çıkıyor Enderman, dünyada da çıkıyor. Onu bulmak çok zor değil. Nether kalesine gideceğiz yine. Yemek topluyorum şu an. Adı Nether Fortress da Türkçe'ye çevirince Nether Kalesi oluyor. O yüzden öyle diyor. Yorumda yazan olmuş. Ha, eşek var. Sadece deri çıkıyor, gerek yok. Domuz. Bir daha inek. Başka? Başka yok. Bu yeter zaten. Sadece Blaze kesip geri çıkacağım. Köylülerin buğdayını da alayım. Şunu ver. Şunu ver. Aşağıda da olması lazım bu tarım yerinden. Çiftlikten. Var. Ama daha olgunlaşmamış hiçbiri. İniyorum aşağı o zaman. Su kovam var. Şunu akıtarak insem mantıklı. Bence mantıklı. Tamam, bu yeter. Ev ne taraftaydı? Şunları keseyim dur. Hayvan var da. Hayvan bayağı lazım. 30'dan fazla yemek lazım. 20 tane blaze çubuğu alacağız. 20'den fazlaya hiç gerek yok. Çünkü bir tanesinden, bir tane blaze çubuğundan iki tane blaze tozu çıkıyor. Ve bir tane blaze tozu bir tane ender şeyi yapmak için yeterli. Ama end'in yerini bulmak için de lazım olacak. O yüzden 20 tane ideal. 40 tane blaze tozu çıkacak. Az daha yemek toplayayım. Şu ağaçların tohumunu alabiliyorsam evimin etrafını onlardan dikeceğim. 4 tanecik var orada sadece. Ama güzel durur. Bütün hayvanları kesiyorum buradaki. Tamam, baltam kırılmasın da. Okum yok bu arada bu sefer. Arbaletim var ama arbaleti de oyunda bir tane yağmacı bulmuştum, ondan almıştım. Şu köyün etrafında dolaşıyordu.
Tamam, bu et yeter. Ama önüme çıkanları keseceğim yine. Ev nerede onu unuttum. Sıkıntı. Ya da bir şey olmaz. Sen de öl. Sen de. Alabildin mi eti? Almışım. Sen de. Büyük ihtimalle yanlış taraftayım. Evet. Tamam, bu et kesin yeter. Ekmeğimiz de var azıcık. Aa, buğday var. Çok güzel. Çok güzel. Beleş buğday. Başka var mı? Aynı böyle. Koyun var. Aldım. Peki evim nerede benim? Cidden evim nerede? Galiba o taraftan sağa dönünce evim orada. Yani buradan sola. Evet, acıktım. Yedim. Yedek kalkan alacağım yanıma. Bir tane. Hayır. Ya zombi geliyor. Zombi geliyor. Zombi geliyor. Ya bana vuramayacak. Gece de oluyor. Şimdi ölüyormuşum bir de. Nerede benim evim? Karşıda olması lazım. Burada obsidyen kazmıştık. Evet, evim nerede? Evimi kaybettim. Geçen bölüm buldum, yine kaybettim. Burada burada. Kötü gözüküyor olabilir, onu düzelteceğiz. Keşke kayıkla gelseydim. Kayıkla geldim zaten. Kayık karşıda kaldı. Aynen, kayık burada. Burada. Şu koyunu keseyim ya da kesmeyeyim. Şimdi bunların hepsini pişireceğiz. Bir uyuyayım ilk önce, sabah olsun. Enderman'leri Nether'dan sonra keseriz. Evet. Uyandım. Kömür yok. Ama çok tahta var. Bence işe yarar. Bence işe yarar. Evet. Çiğ koyun eti. Domuz pirzolası. Kesinlikle işe yarıyor. Demir var mı bende? Bir tane varmış pişmiş. Zaten bir tane lazım. Şöyle kalkan. Yedek. Sonra bir de ekmek yapayım. Azıcık buğday var. Güzel. Elması bırakmayacağım. Taşı bıraktım. Kömürü bıraktım. Arbalet kalsın. Yumurtayı bıraktım. Tüy bıraktım. Pembe yaprak bıraktım. Şunu bıraktım, onu bıraktım, bunu bıraktım. Yemekler kalsın. Yeterince yemek var. Şimdi bunların pişmesini bekliyoruz. Daha çok meşale koyacağız bu arada gittiğimiz yere. Bazen bulamayabiliyorum. Şöyle atlasam canım azalıyormuş. Evet. Piştiniz mi? Az daha var. Tamam, pişti. Bunun yerine şunu koydum. Bu da pişti sayılır. Hadi. Hadi. Tavuğu da pişireceğim. Aynen. Tamam, bunu da bekleyeceğiz daha. Bunu ikiye böleceğim. Şuraya koyacağım. Bir tanesi de buraya. Aynen böyle. Tamam, çok da yavaş sürmeyecek. Yanıma şu yedek zırhı alıyorum. Ne olur ne olmaz. Ender incisini de alayım. Belki düşerim müşerim. Bir refleksle alırım elime. Su kovasına gerek yok. Hadi. Evet. Hala yeterince tahta var. Bence gidebiliriz. Yemek yeter. Bayağı yeter. Yeter. Bir siteye yakın yemek var. Gidiyoruz. Nether'a gidiyoruz. Hadi. 3, 2, 1. Atla. Meşale aldın mı? Meşale aldım. Almışım. Güzel. Koyun mu? Valla kalabilirsin burada çok istiyorsan. Ben bir şey demem. Boşuna meyleme bana oradan. Şimdi yedek kalkan var. Arbalet var. Arbaleti de elime alabilirim şöyle. Bütün meşaleleri takip edeceğim. Belki atımı da bulurum. O aşırı düşük ihtimal ama. Ya ölmemiştir. Geziyordur bir yerlerde atım. Ondan eminim. Ne oluyor? Geliyor. Hayvan geliyor. Geliyor, hayvan geliyor. İki tane geliyor hem de. Git lan. Hala geliyor hayvanlar. Tamam, elimde blokla kaçabilirim ama. Aynen böyle. Nasıl kaçtım ama. Burayı kapatsam nasıl geleceğiniz yani. Umarım gelemiyorsunuzdur. Tamam, güzel, gelemiyor. Gaz mı?
Nerede gaz? Evet, altımda neler var ya? Tamam, orada toprak var. Burada da taş var. Buradan gideceğim. Gerçi buna da çıkabilirim. Evet. Buraya iniyor. Buradan buraya. Tamam, buradan da oraya. Nasıl blok koyamadım ben oraya? Buradan buraya. Tamam, o gelemez. Sen bana mı vuracaksın? Git. Evet, arıyorum şu anda. Bir meşale. Bir tane işaret lazım. Bir meşale. Evet, bunlar saldırıyor. Gelemiyorsun değil mi? Geliyorsan büyük sıkıntı olur. Tamam, meşale var. O zaman buraya meşale koyacağım. İleride meşale var. Evet. Zaten bloktan da belli oluyor. Gelme. Aşağı inip koşsam olur. Olur olur. Kaçtım kaçtım kaçtım. Bir şey diyeyim mi? Aşırı kötü kaçtım. Çok kötü aşağı düştüm. Şuraya bir çıkalım. Baya kötü düştüm aşağı. Ama geldim. Burada meşale var. Buradan galiba sola gidiyor. Emin değilim. Gitmiyormuşum, gitmiyormuşum, gitmiyormuşum. Öküzler geliyor. Bebeğin elinde altın var. Nereden bu? Hayır git. Git lan. Piglinler geliyor. Tamam, gelmiyorlar. Ben nereye gideceğim? Bakayım bir tepeden. Doğru yerde miyim? Doğru yerde olmayabilirim şu an. O piglinler ne öyle? Yerde meşale benzeri bir şey var. Direkt meşale de olur. Tamam, can kaybetmedim. Ama kaybolmuş olabilirim. Kötü kayboldum hem de. Sen beni görmedin oradan. Nether'da kaybolmak çok kötü olurdu. Ama ben kaybolmadım galiba. Buradan bir çıkış var diye hatırlıyorum. Aşağı. Burası değil ama. Evet. Galiba kayboldum. Anlamaya çalışıyorum hala. Blok koyabiliyorum buraya. Meşale var. Odun var. Yukarı mı yoksa aşağı mı? Meşale koymuş olmam lazım yukarı ya da aşağı. Burada iki tane meşale var, tamam. Aha, arbaletle öldüreceğim. Öldü. Arbaletini ödünç alabilir miyim diyeceğim. Aşağı mı düştü? Neyse şöyle gideceğim. Tahtaları koyup. Aynen. Burada ben piglin hapsettim galiba. Hala burada. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ben şey arıyorum. Nether Kalesi arıyorum. Hala gidemedim. Beni Nether Kalesi'ne götür, seni çıkarayım oradan. Olmaz mı? Oha oha oha. Sakin ol. Ne oluyor? Buraya çıkamazsın. Oraya çıkabiliyor ama. Buraya çıkamazsın ama. Tamam, oraya atlarsam gelir. Bir meşale yok mu? Tamam, ben seni öldürüyorum o zaman. Kaç kritiğe ölüyorsun? 2, 3. Düşüyordum aşağı. Ya Piglin silahını çekip durma. Bir şey yapamayacaksın zaten. Galiba buradan gitmem lazım. Bir yerden gitmem lazım artık. Buradan gidiyorum. Ender incim var artık, ölmem diye düşünüyorum yani. Bayağı yüksek bir yerden düşersem atarım Ender incisini. Hayda. Yanlış yapıya geldim. Ama burada piglinler var. Onu biliyorum. Hey gidi günler başarımını yaptım. Buraya girmeli miyim acaba? Gireceğim. Kırıp da girsem bir şey derler mi? Deme ihtimalleri var. Gaz falan çıkmasın bir yerden. Uzaktan kıracağım. Tamam, burada yaratıklar var. Alt katta da üst katta da. Mesela geldim buraya. Aa, altın küpleri var. Kırarım. Altın küpü lava düştü. Çok şanssız olabilirim bir tık. Bu altını alayım. Ya altın lava düştü. Gelme. Allah aşkına gelme. Aa, gelmiyor. Gel gel. Kim vurdu oradan? Oradan vuramaz.
Tamam, öldü artık, yeter. Çok kırık burası. Aşağısı yanıyor falan. Her yerden gelebilirler. Anlaşılmıyor bir şey. Ben sadece burada sandık var diye biliyorum. O yüzden geldim. Olması lazım zaten bu kadar şey olduktan sonra. Ne alaka, ne alaka, ne alaka? Abi ne alaka? Sen niye? Sen niye buradasın? Lav şey, sandık lazım. Bilginiz var mı? Niye Nether Kalesi'ne gitmiyorum ki ben? Bence vazgeçeyim burayı keşfetmekten. Veya sonra gelebiliriz. Ama Nether Kalesi'ne gitmem lazım. Yemek kalmayacak yoksa. Aşağı düşüyordum. Dur, oradan buraya gelmemem lazım. Ben yukarıdan atladım, yukarı çıkacağım. Aynen buraya. Nasıl yani? Nereden geldim ben? Evet. Hayır. Git. Aşağı. O çok güzel. Çok güzel, aşağı düştü. Ve aşağıda kötü şeyler oluyor. İnmeyeceğim. Ama inmem lazım galiba. Peki şöyle insem. Kim atıyor oku? Ve nereden atıyor? Neyse. Abi kaybolmadım. Hayır. İskelet nereden çıktı? Burada. Tamam, iskeleti arbaletle öldüreceğim. Evet. Düştü lava. Öldü. Tamam, geldim. Ama yani nereye geldim ben şimdi? Aşağı inmemem lazım benim. Geri çıkacağım. Evet. Bir tane daha mı çıkmam lazım? Hala nereden geldiğimi anlayamadım. Ama anlamam gerekiyor artık. Buradan gelmiş olabilirim. Evet, buradan geldim. Hayır. Düşüyordum. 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 Güzel. Güzel çıkışı buldum. Ama alt kata ineceğim. Vuramıyor bu. Ölsene artık. Alır. Öleceğim. Hayır. Hemen oraya gitmem. Ya ben mal mıyım? Niye böyle oluyor hep? Niye hep bu oluyor? Çok saçma. Ya koyun git. O eşyaları da kaybetmeyeyim yani. Değil mi? Yine bu haldeyim. Abarttım artık. Yanlış yoldan bile gitmeye başladım. Yetişeceğim, yetişeceğim, yetişeceğim. 5 dakika zamanım var. Nereden gittim bilmiyorum, o sıkıntı. Mükemmel. Evet, galiba eşyaları kaybettim. Evet. Çok güzel. Harika. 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 Başka bir tane buldum. Atma onu. Galiba biraz keşfetmem lazımdı benim burayı. Lava atlayacağım. Evet, yanarak öleceğim. Mükemmel. Çok da kötü. O eşyaları bulup çıksam bari. O eşyaları bulup kaleye gitsem. Zaten çıkacaktım. O aşağı inme isteğim öldürdü beni. Tavuk var. Koyun var. Ben burada nereden bulacağım Nether Kalesi'ni? Şimdi nereye gideceğim ben? Sağ mı sol mu? Sağ sağ sağ, eminim. Hiç umutlu değilim. Bir tık umutluyum. Az önce gittiğim yerlerdeyim şu an. Ama yetişmem de şu an çok önemli.
Atma oku bana. Yine kaybolmuş olabilirim. Evet. Mükemmel bir atlayış. Mükemmel. Evet, elime de alamıyorum bunları. Yani demek oluyor ki kaldık burada. Kalmadık. Buradan mı gidiyor? Bilmiyorum ki. Çok rastgele oldu şu an. Tahta var. Bir dakika. Bir gelmeyin, şunu kırayım. Bir daha ittir. Bir daha ittir. Sağ ol. İttirmesen daha iyiydi ama sen çıkamayacaksın şimdi oradan. Tamam, buradan gidiyoruz. Ölmezsem yetişirim. Sol mu sağ mı? Soldu galiba. Hatırlayamıyorum. Mükemmel. Bir canım kaldı. Evet, sen de vur oradan bana bir tane. Vuramadı. Vuracak her türlü peşimde. Kaçacak yerim kalmadı. Yandım. Evet, mükemmel. Evet, bu bölüm buraya kadardı. Yine bu evdeyiz ama elmas yapıp yine Nether'a gideceğiz. Diyecek bir şeyim yok. Bay bay.